Arkadaşlar, Sevim Beyaz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere citolu fındıklı pasta tarifi vereceğim. Öncelikle pandispanyamın tarifini vereceğim. Kafanız karışmasın diye bütün <laughs> malzemeleri bir araya koymadım. Önce pandispanyamın tarifini vereceğim. Buyurun malzeme listeme geçeyim. Şöyle ilk etapta 6 tane yumurtam var. 300 gram şekerim var. 200 gram unum var. 100 gram toz fındığım var. Ve 150 gram nişastam var. Şurada 9 yemek kaşığı suyum var. Şöyle yaklaşık bir parmak eksik çay bardağından. 3 tane vanilya şekerim var. Bir tane kabartma tozum var. Buyurun tarifine geçelim. Evet arkadaşlar, hemen çırpma kabıma yumurtalarımı ilave ediyorum. Şöyle toz şekerimi üzerine ilave edeceğim. Ve vanilya şekerlerimi de suyumu da ilave edeceğim. Şöyle köpürüp iki katına çıkana kadar çırpacağım. Mikserimin yüksek devriyle. Evet arkadaşlar, şöyle krema sertleştiricimi ilave ettikten sonra, tozlarımı da ilave ettikten sonra şöyle sertleşene kadar çırpacağım. Arkadaşlar çırptım hemen. Şöyle yarım kilo dediğim gibi süzme yoğurdum vardı. Şöyle güzelce ne karıştırıp yedirteceğim. Gördüğünüz gibi tamamen karıştı ve bu aşamayı çırptım. Kremanın içine ilave edip onunla karıştıracağım. Şöyle alttan üste doğru bu şekil nazik hareketlerle kremamı karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kremam sertleşti tamamen ve hemen şöyle 200 mililitre ılık su aldım ve pasta krema tozunu şöyle ilave ettim. Şöyle bir 4-5 dakika çırpacağım. Arkadaşlar şöyle hemen unumu, kabartma tozumu ve nişastayı şu şekilde aktaracağım ve çırpıcıyla veya da mikserle de çırpabilirsiniz. Şöyle fındık tozumu da Şöyle hemen ben mikserle çırpacağım. Mikserin düşük devriyle hemen şöyle şu şekilde bir karıştırıp bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle 1-2 dakika hemen çırptım. Çok da fazla değil, sadece ununu falan erittim. O şekilde çırptım. Ve hemen şimdi şöyle 180'lik kalıp kullanıyorum. Şu şekilde içine aktaracağım. Bu arada fırınımı da açtım. Ön ısınmasını yapmasını bekliyorum. 180 dereceye ayarladım, alt üst ayara. Bunu sade bu şekilde bile kek olarak da çok güzel olur. Fındığın girdiği malzeme her zaman güzel olur. Şöyle birkaç kere masanın zeminine vuruyorum, kabarcıkları sönsün diye. Evet arkadaşlar, önceden de belirttiğim gibi 180 derece alt üst ayarlı fırınıma bırakıyorum. Şöyle kürdan testi yapana kadar saat vermeyeceğim. Herkesin fırının ısısına göre değişkenlik yaratabiliyor. Kürdanla test edeceğiz. Önce tabii ki 40 dakika veya 30 dakika hiç açmayalım fırının ağzını. Test edip piştikten sonra fırından alalım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 45 dakika hemen hemen oldu. Şöyle hemen kürdan testi yapacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Yaklaşık benim fırınımda 45 dakika pişti. Bu şekilde test ettim. Temiz çıktı kürdanım. Şimdi bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, pastam buzdolabında dinlenmekte ve ben hemen şöyle 2 paket sıvı krema çırpacağım. Kenarlarına sürmek için ve üstüne çiçek yapmak için. Tabii Türkiye'deki arkadaşlarım krem şanti de kullanabilir. 2 tane de krema sertleştirici ilave edip kremam sertleşene kadar çırpacağım. Tabii bu arada iyi takmamışım. Evet arkadaşlar, pasta kekimiz tamamen soğudu ve hemen kremasına geçeceğim. Türkiye'deki arkadaşlar direkt krem şanti kullanabilir. Ben Almanya'daki arkadaşlar için şöyle Schlagsahne yani süt kreması kullanacağım. Şöyle 3 tane ve yarım kilo yoğurt kullanacağım. Şöyle bir pakette Dr. Oetker'in pasta kremasını kullanacağım ve içine şöyle cito koyacağım. Sizler direkt fındık kırıntıları da koyabilirsiniz. Kremamı sertleştirmek için 3 tane krem şanti kullanacağım ve hemen çırpmaya başlıyorum. Şöyle kremalarımı hemen çırpma kabıma aktaracağım. Ardından krema sertleştiricilerimi de 3 tane, onları da ilave ettikten sonra katılaşana kadar, yani sertleşene kadar çırpacağım mikserimin orta devrinde. Evet arkadaşlar, 3 eşit parçaya hemen böldüm. Şöyle pasta tabağıma aldım kekimi ve etrafına çember geçireceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tam sabitleştirmem lazım. Evet. Ve şimdi kremamın bir kısmını hemen ayıracağım. Şöyle. Ve hemen şöyle citolarımı şu şekilde içine kıracağım. Şöyle 2 paket citomu içine kırıyorum ve karıştıracağım. Evet arkadaşlar, ben hemen ellerimi temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle güzelce karıştıracağım. Şunu alt tabanına yayacağım. Evet arkadaşlar, kremamızı yaydıktan sonra kalan ikinci pandispanyamı da üstüne ilave ediyorum. Şu şekilde ve hemen kremamı eşit gelecek şekilde her yerine yayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir spatula yardımıyla kremamı tekrar her yerine yayacağım. Şöyle kremamı eşit 3 parçaya ayırdım.
Şöyle üst katını pürüzsüz yapacağım. Sizler dilerseniz yağ bıçağıyla da elde edebilirsiniz o pürüzsüzlüğü. Ve bir gece buzdolabında dinlendireceğim. Aynı gün yapmak isteyenler sabah erken yapıp da akşam tüketebilirler. En az bir 3-4 saat dinlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, bir gece önceden dinlenmiş pastamı buzdolabından aldım. Ve hemen şöyle bir sivri bıçak yardımıyla şöyle kenar kısmından sıyırmaya çalışacağım çemberinden. Evet arkadaşlar, şöyle kremayla sıvayacağım. Tabii bir spatula alayım. Bütün etrafını çırptım, kremayla sıvayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle kenarına sıvadım, gelişi güzel. Evet, tabii ki biraz pürüzler olacak. O kadar da normal. Çünkü etrafına daha henüz fındık kırıntıları serpeceğiz. Öncelikle şöyle basacağım ben bir desenle dilimlerimi ayırmak için. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve şöyle bir tane spatula alacağım. Şöyle fındık kırıntılarımı şu şekilde her tarafına şöyle yapıştıracağım. Dilerseniz elinizle de şu şekilde hızlıca şöyle de yapabilirsiniz. Tamamen arzunuza bağlı. Şöyle de pratik oluyor. Kalanları, dökülenleri tekrar şey yaparsınız, yapıştırıp veya tekrar aynı işlemi yapıp. Evet arkadaşlar, şöyle 200 gram fındık kırıntılarımın tamamen hemen hemen hepsini şöyle serptim. Elle de gayet rahat oluyor, yapışıyor.
Evet, şöyle hemen kenara alacağım. Ben kremamın bir kısmını şöyle krema sıkma torbasına yerleştirmiştim. Geri kalanını da etrafına sürmüştüm. Şimdi hemen üstüne şöyle çiçek desenimizi yapıyoruz. Sizler de krem şantiyle yapabilirsiniz. Pastacı kremasıyla da yapabilirsiniz. Bu pastanın aynısı Instagram sayfamda mevcut. Ama farklı bir kremayla o da güzel oluyor. Ondan da deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırladım ve citolarımı şöyle üstüne ilave edeceğim. Bu bir doğum günü pastası. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, pastamı hazırladım. Gördüğünüz gibi hazır pastalardan arta kalan bir yanı yok. Gördüğünüz gibi evde de muhteşem güzel pastalar yapabiliyoruz. Bu şekilde hemen dinlenmeye alacağım. Daha sonra hep birlikte keseceğiz.